Atatürk 'ün Yanı Başında Mustafa Kemal Ulusu'nun derlediği bir kitap. Kitap Atatürk'ün 12 yıl yanı başında görev alan kütüphanecisi ve gezilerinde de yanında bulundurduğu en yakın ekibinden Nuri Ulusu'nun Atatürk'le ilgili anılarını anlattığı bir kitap. Nuri Ulusu'nun babası ise Bandırma vapurunda Atatürk'ü Samsun'a çıkartan ekipte yer alan bir denizci. Onun oğlu Nuri Ulusu Atatürk'ün yanında kütüphaneci oluyor ve çok yakınındaki isimlerden biri. Hatta Nuri Ulusu Atatürk vefat ettiğinde yanında yer alan birkaç kişiden biri. Atatürk vefat ettiğinde Dolmabahçe Sarayı'ndaki Türk bayrağını yarıya indiren ve Türk halkına Mustafa Kemal Atatürk'ün vefat ettiğini bildiren o meşhur bayrak indirme olayını da bizzat gerçekleştiren kişi. Kitapta tabii Atatürk'ün güncel yaşadığı o hayatıyla ilgili, gündelik daha doğrusu hayatıyla ilgili hikayeler var. Kimi düşünce şeyine saptığında ise bazı siyasi görüş belirtmeleri de oluşmuş. Bu açıdan çok doğru bulmadım kitabı. Yani İsmet Paşa sanki Adnan Menderes'i astırtmış gibi bir ima oluşuyor. Halbuki 27 Mayıs 1960 ihtilali sonrası Adnan Menderes asılmıştı. Olayın CHP ve İsmet İnönü ile bir ilgisi yok. Bunu bugün de yaşayan bir siyasi irade, görüş böyle anlatmak istiyor. Malum işte İsmet İnönü'nün paralara resmini koydurtması hikayesi. Halbuki olayı biz biliyoruz ki yasa gereği Cumhurbaşkanı'nın resmi yer alır diye bir yasa olduğu için Atatürk'ün vefatından sonra basılan paralarda İsmet Paşa'nın resmi yer alıyor ama kısa süre sonra bunlar hemen düzeltilip Mustafa Kemal Atatürk'lü paralar basılıyor. İsmet İnönü'nün Atatürk'ün cenazesine katılmadığı, Dolmabahçe'den cenaze çıkarken orada yer almadığı belirtiliyor. İsmet Paşa'nın ciddi suikast endişeleri vardı ve bu kendisine bildirilmişti. Bu yüzden cenazeye katılmamıştı. İsmet Paşa ile Mustafa Kemal arasında Sürekli gelen tartışmalar, atışmalar, küsmeler meydana gelmişti. Ama bu İsmet Paşa'nın bu ülkenin Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra ikinci ismi olduğunu, kurucularının başında Atatürk'ten sonra isminin birinci sırada yer aldığını Atatürk'ten sonra değiştirmiyor ve onun vatan millet aşkı ve yaptığı işleri kesinlikle kötüleyemiyor. Dolayısıyla bu tip yanlış anlaşmaları düzelttikten sonra ve birkaç da yani burada anlatmak bile istemediğim Atatürk'ün çocuklarla ilgili hikayelerinde de çok yanlış yerlere gidebilecek kimi anlatımsal belki hatalar olabileceğini de öngördüğüm bir kitap. Ama Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili çok yakınından sonuna doğru da gözlerinizi dolduracak bir anlatımda olduğunu belirtebilirim. Ama bir dehayı, bir düşünce insanını belki gündelik hayatıyla anlatmak biraz zor. Ama yanlış yapılmış. Hayır, Nuri Ulusu yanında yer alan ve bizzat Atatürk'le çok sık bir arada olmuş, onun gündelik hayatında ve birçok görüşmesinde de yanında yer alıp tanıklık etmiş önemli bir insan. Dolayısıyla da önemli de bir kitap.